Önce bir e, ne olduğunu anlatabilir misin? Ne oldu burada? Mevzu neydi? Olay neydi yani?
Şöyle söyleyeyim size, yedi Kasım iki bin on ikide çıkan e, altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'yla birlikte Türkiye'de sendikal bir devrim gerçekleşti. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri, seksenli yıllardan beri bugüne kadar insanlar sendikal noktada tercih yapamıyorlardı. Çünkü tekel yapılar hakim kılınmıştı. Ve e, iki bin on ikiden sonra altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'ndan sonra bizler rahatça bütün iş yerlerinde örgütlenmeye başladık. Fakat geldiğimiz ve karşılaştığımız husus bugün Türkiye'de elli üç yıldır tekel konumuna yerleştirilen, yıllarca asayişi bozmaktan, siyasete karışmaktan başka icraatı olmayan mevcut hakim sendikal anlayış yine geldi burada gerçek yüzünü göstermiş oldu. Burada yaklaşık e, eüaş Ambarlı Santrali'nin içerisinde beş yüze yakın işçi arkadaşımızla görüşmemize engel oldular. Halbuki bu bizim anayasal hakkımızdır. E, biz kurumla gerekli yazışmaları da yaptık. Bu noktada e, arkadaşlar hala da içeride yine bekleyenler var. Kameraman arkadaşımız alabilirler. Burada emniyetimiz, çevik kuvvetimiz sağ olsunlar gerekli önlemleri aldılar. Herhangi bir kargaşaya, kavgaya mehal verilmeden burada e, sadece idari birimle görüşerek bugünkü toplantımızı ertelemek zorunda kaldık. Ama bu anayasal bir suçtur. Türk Ceza Kanunu yüz on sekizinci maddesi açık ve nettir. Sendikal faaliyetler engellenemez. Aksi halde altı aydan üç yıla kadar hapis cezası vardır.
İçerideki sendika hangi sendika?
Türk İş Konfederasyonu'na bağlı tes-iş Sendikası. Bu sendikanın elli iki yıllık e, tekel yapısını geçtiğimiz Temmuz istatistiğinde Enerji İş Sendikası olarak, Hak-İş Konfederasyonu'na bağlı Enerji İş Sendikası olarak bizler yıktık. Şimdi buradaki işçi arkadaşlarımızın bize karşı olan teveccühlerini engelleyebilmek için korku imparatorluğu oluşturuyorlar. Zaten yıllarca burada siz toplu sözleşme masalarında gerçek manada dirayetinizi ortaya koymuş olsaydınız bugün buradan işçiler bizi içeri almazdı. Yalnız beş yüz kişilik çalışan işçi arkadaşlarımızdan yirmi yirmi beş tane özellikle taşeron ağırlıklı arkadaşlarımızı kapıya toplayarak iş korkusu vererek o arkadaşlarımıza bizim içeri girmemizi engelliyorlar. Biz şunu söylüyoruz. Yarın öpeceğimiz yanağı bugünden tokat atmayız. Yarın evvel Allah'ın izniyle onlar da gelecek, enerji iş sendikalı olacaklar. O yüzden biz kavgaya mahal vermeyeceğiz. Herkes kendine yakışanı yapar. Ama tüm Türkiye'de bilsin ki Türkiye'de enerji sektörü artık tekel yapının üzerine değildir. Alternatifler vardır ve insanlar da hiçbir korku ve endişe yaşamadan sendikasını değiştirme hak ve hürriyetine sahiptir.
İşe üyeyim. E, tes-iş'ten istifa etmemin sebebi de yıllardır işçi işçi masasında, sözleşme masalarında satmaları, var olan haklarını tırpanlattırıp e, bütün hakları Vermeleri, yani hiçbir şekilde işçiye hiçbir hak vermediler, alam-, alamadılar. O yüzden biz de sendikamızı değiştirmek istedik ve e, sendikamızı değiştirdik. E, Enerji İş Sendikası'na, HAK-İŞ Konfederasyonu'na bağlı Enerji İş Sendikası'na geçtik. E, tes-iş'i bugün enerji sektöründeki çalışan hemen hemen bütün işçilerin tamamı, yüzde seksen, yüzde doksanının tamamı da istemiyor. Sebebi de bugüne kadar hiçbir şekilde işçinin faydasına, işçinin lehine hiçbir şeyi yapmadıkları. Tamamıyla kalan kişiler de, tes-iş'te kalan olan kişiler de korkuyla, tehditle, sürgünle e, bir şekilde bunları ellerinde ve avuçlarında tutuyor, tutuyorlar. E, ve işçi aidatlarından, işçilerden kesilen sendika aidatlarıyla yurt dışında, sağda solda saltanat sürdür-, sürdürüyorlar. Her bir, her bir tanesinin, her bir sendikacının e, katrilyonları var. Hanları, hamamları, apartmanları, iş yerleri, işçinin hiçbir şey. on sekiz senedir çalışıyorum. Aldığım maaş iki bin yedi yüz otuz yedi lira. Benimle beraber aynı iş kolunda çalışan, farklı yerde çalışan insan, e, eüaş olsun, teiaş olsun, tedaş olsun aynı şekilde on sekiz yıllık işçinin aldığım ücret iki bin yedi yüz otuz yedi lira. Fakat diğer başka Türk İş'e bağlı olan e, sendikalarda petrol işte mesela altı yedi bin lira maaş alan var, beş bin lira maaş alan var. Diğer sendikalarda bu haklar alınabiliyor ama nedense tes-iş bugüne kadar bu tip hakların hiçbir tanesini biz işçilere, enerji işçilerine hiç alamadı. Alamadığı için de sendikamızı değiştirdik. En doğal ve en yasal hakkımız.
Teşekkürler hemen.
Koyun ben yirmi yedi yıldır Ambarlı Santralı'nda çalışıyorum. Ee, burada bugünkü hareket, ben bir yirmi yedi yıllık tes-iş üyesi olarak e, yedi Ocak e, iki bin on altı itibariyle ben enerji işe geçtim. O tarihe kadar ben TES-İŞ'teydim. Bugünkü hareketi ben tes-iş e, sendikasına yakıştıramadım. Keşke özelleştirme de veya arkadaşların hakları gasp edildiği zaman gelselerdi de bu direnişi gösterselerdi. Tamamen şube yöneticileri, genel merkez yöneticileri kendi saltanatlarının gitmemesi için e, buradaki bizim fabrikanın Ambarlı A santralının e, tamamen başka bir yeni bir sendikaya, enerji sendikasına geçmesini engellemek için, buradaki bizim demokratik haklarımızı engellemek için yapılan bir e, girişim. Zaten sayıları da on beş yirmi ile sınırlı. E, tabii ki olacak. Bunların saltanatları sona ereceği için arkadaşların kendi saltanatları için e, ne kadar e, gayret sarf ettiklerini gördük. Burada bizim e, arkadaşlarımızın yıllarca e, kafa kol ilişkileriyle yerleri değiştirildi. Bir tane sendikacıyı, bir tane yöneticiyi burada göremedik. E, bugün maalesef üzülerek söylüyorum, bir işçi olarak burada başka bir sendika burada kendisini anlatmak için buradaki üye arkadaşlarım buraya davetiyle gelmiştir. İşverenden izin alınarak gelmiştir. Bunu engellemeye çalışıyorlar. Bundan sonraki işçi arkadaşların da bundan sonra Enerji Sendikası'na teveccühleri daha hızlı bir şekilde olacak. Bu zamana kadar bizim bütün sözleşmelerde E, tabanın, tabanın yazmış olduğu, tabanın e, buradan bizim e, iyileştirmelerle alakalı göndermiş olduğumuz hiçbir e, maddeler, hiçbir şeyler, isteklerimiz genel merkeze, hatta bir nolu şubeye bile ulaşmamıştır. Kapıya çıkıldıktan sonra çöpe atılmıştır. Biz e, bu sendikadan rahatsız olduğumuzdan dolayı Enerji Sendikası'na geçtik. Bundan sonra da çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, ben bir işçi olarak gerçekten bugünkü e, harekete üzüldüm. Keşke bunu işçilerin hak ve hukukları için kullansalardı da biz bu görüntüyü görmeseydik. Teşekkür ederim. Koyun ben yirmi yedi yıldır Ambarlı Santralı'nda çalışıyorum. Ee, burada bugünkü hareket, ben bir yirmi yedi yıllık tes-iş üyesi olarak e, bu, e, yedi Ocak e, iki bin on altı itibariyle ben enerji işe geçtim. O tarihe kadar ben tes işteydim. Bugünkü hareketi ben tes-iş e, sendikasına yakıştıramadım. Keşke özelleştirme de veya arkadaşların hakları gasp edildiği zaman gelselerdi de bu direnişi gösterselerdi. Tamamen şube yöneticileri, genel merkez yöneticileri kendi saltanatlarının gitmemesi için e, buradaki bizim fabrikanın, Ambarlı A santralının e, tamamen başka bir yeni bir sendikaya, enerji sendikasına geçmesini engellemek için, buradaki bizim demokratik haklarımızı engellemek için yapılan bir e, girişim. Zaten sayıları da on beş yirmi ile sınırlı. E, tabii ki olacak. Bunların saltanatları sona ereceği için arkadaşların kendi saltanatları için e, ne kadar e, gayret sarf ettiklerini gördük. Burada bizim e, arkadaşlarımızın yıllarca e, kafa kol ilişkileriyle yerleri değiştirildi. Bir tane sendikacıyı, bir tane yöneticiyi burada göremedik. E, bugün maalesef üzülerek söylüyorum, bir işçi olarak burada başka bir sendika burada kendisini anlatmak için buradaki üye arkadaşlarım buraya davetiyle gelmiştir. İşverenden izin alınarak gelmiştir. Bunu engellemeye çalışıyorlar. E, bundan sonraki e, işçi arkadaşların da bundan sonra enerji sendikasına teveccühleri daha hızlı bir şekilde olacak. E, bu zamana kadar e, bizim e, bütün sözleşmelerde e, tabanın tabanın yazmış olduğu, tabanın e, buradan bizim e, iyileştirmelerle alakalı göndermiş olduğumuz hiçbir e, maddeler, hiçbir şeyler, isteklerimiz genel merkeze, hatta bir nolu şubeye bile ulaşmamıştır. Kapıya çıkıldıktan sonra çöpe atılmıştır. Biz e, bu sendikadan rahatsız olduğumuzdan dolayı Enerji Sendikası'na geçtik. Bundan sonra da çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, ben bir işçi olarak gerçekten bugünkü e, harekete üzüldüm. Keşke bunu işçilerin hak ve hukukları için kullansalardı da biz bu görüntüyü görmeseydik. Teşekkür ederim.
Samimi, şeffaf, ilkeli, erdemli, sosyal, güçlü bir hak mücadelesinin adı. Enerji İş Sendikası. Sendikanın işçisi değil, işçilerin sendikası.